Evet sevgili onlar, e, dün söz vermiştim size bugün videoyu göndereceğim diye. İyi Adam Anadolu Lisesi'nden selamlar, sevgiler. E, öncelikle on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. E, hepinizi saygıyla selamlıyorum diyorum ve hemen ikinci dönem ikinci yazılı sınavına başlıyoruz. Bu sefer test hazırladım. Ee, yani genelde ikinci sınavlar test şeklinde öğretmenlerimiz sorabilir diye. Konularımız basit. E, tabi biraz da çalışırsanız e, daha da basit olur. Hemen başlıyoruz. E, bu konumuz e, sekizinci ünite arkadaşlar. Yani Vibite kitabının sekizinci ünitesi. Ne vardı orada? E, Was kann man hier kaufen? Yani e, buradan ne satın alınır, ne nerede satılır anlamında. E, ne demiştik? Orada Metzgerei vardı. Buchhandel, Post, Supermarkt, Bäckerei, Apotheke, Butik ve Gemüseladen vardı. E, oradan şimdi e, Metzgerei neydi? Kasaptı. Kasaptan ne satın alınabilirdi? E, Fleisch. Hemen A şıkkı Fleisch'i işaretliyorum arkadaşlar. Evet, gelelim im Buchhandel, yani kırtasiyede, kitapçıda ne satılırdı? Hefte und Stifte, yani defter ve e, kalemler satılırdı. Hemen onu işaretledik. In der Post, postanede ne satılıyordu? Pul satılıyordu. O da C şıkkında e, Briefmarken şeklinde olacaktı. Im Supermarkt, Supermarkt'ta ne satılıyordu? Gıda satılıyordu. Lebensmittel. Buradan hemen bunu işaretliyorum. In der Bäckerei kauft man, yani fırında ne satılıyordu? Ekmek ve o küçük Almanlara özgü Brötchen'den satılıyordu. Ee, bunu da işaretledim. In der Apotheke, yani e, eczanede ne satılıyordu? İlaç satılıyordu. İlaç da Medikamenteydi. Onu da işaretliyorum. In der Boutique, yani butikte ne satılabilirdi çocuklar? Kleidung, elbiseler, kıyafet satılıyordu. Bu Kleidung işaretledim. In der Gemüseladen, manavda, manavda ne satılıyordu? Obst und Gemüse, yani meyve ve sebze satılıyordu. Hemen şuradan bunu işaretledim. Baktım sekiz soruyu iki dakika yirmi saniyede yapmışız. Ne güzel. Yani sizler de bunu iki dakika değil de dört dakikada yapın. Okuyarak yapın. Ee, şu şeyleri karıştırmayın. Metzgerei Fleisch, Buchhandel Heft und Stifte, e, Post, Briefmarken, Supermarkt, Lebensmittel, Bäckerei, Brot und Brötchen, e, Apotheke, Medikamente, Butik, Kleidung, Gemüseladen, Obst und Gemüse şeklinde. Gelelim ikinci konumuza. Şimdi ergänze die Lücken mit Verben oder ohne Verben. Yani şu boşluklara uygun olan veyahut olmayan fiili işaretleyiniz diyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ee, burada uygun olmayan dediğimiz zaman Örneğin Fahrrad isimdir, bisiklet, Feuer ateş, Müll çöp, Fußball e, futbol. Ama bu leise ile laut birer sıfat oldukları için ondan dolayı bunlara farklı. Bakın bunlara fiil gelecek. Aynı şekilde bunlara da gelecek ama bunların baş harfleri niçin küçük diye de aklınıza gelsin. Bu hatırlatmamdan sonra da e, bu şekilde düşünün. Şimdi sein olmak fiili, fahren sürmek, pflücken toplamak, werfen fırlatmak, atmak. Yani o zaman ne olur? Fahrrad fahren, bisiklet sürmek. Yani ders kitabımızda da var. Bu e, bu bir kalıp şeklinde Fahrrad fahren. Feuer ateş yakmak, machen yapmak, sprechen konuşmak, spielen oynamak, werfen fırlatmak. E, Almanlarda kalıp olarak machen fiili kullanılıyor. Yani ateş yakmak dediğimiz zaman biz bunu Almanca'da Feuer machen şeklinde diyoruz. Çöp ne yapılır çocuklar? Çöp oynanır, sürülür, yapılır, atılır. Yani werfen, buradan da bir kalıp halinde Müll werfen diyoruz. Fußball, yani büyük ihtimalle hepiniz artık bunu bir önceki ünitede de vardı. Fußball spielen şeklindeydi. Futbol oynamak, bunu da ne yapıyoruz? Fußball spielen. Şimdi leise sessiz, laut sesli. Yani leise yani sessiz olmak, sessiz sürmek, sessiz toplamak, sessiz oynamak ama bu bir kalıp halindedir. Leise sein, ikisi bir arada kullanılır. Tamam mı? E, o yüzden biz bunu diyoruz ki leise sein. Burada aynı şekilde laut sein de olur örneğin. Ama ne yapıyoruz? Ee, burada hemen örneğin bunu hazırlarken laut sprechen olması gerekiyor. Ama ben e, biraz sonra sizden sonra şu sein'ı buradan çıkartmam gerekiyor. Çünkü laut sein de olabilir. Tamam mı? Ondan dolayı iki seçenekli olur. Birazdan ben bunu e, değiştireceğim arkadaşlar. Ama sonuç olarak bizim kalıbımız laut sprechen, yüksek sesle konuşmak. Evet, ne oldu? beş dakika kırk saniye oldu ve biz on dört tane soru yapmış olduk. Şimdi gelelim. E, kitabımızda giysilerle ilgili e, görseller vardı. O görsellerde e, ne diyordu? Plural formun, yani çoğul biçimlerini, çoğul hallerini, neyin? İsimlerin, bu isimlerin. Şimdi birinci kuralımız şu. Artikeli der, die, das ne olursa olsun bir kelime, ya özür dilerim bir isim e, şeye dönüşüyorsa, yani çoğul haline dönüşüyorsa Türkçe'de ler ve larla kurtarıyoruz bu işi. Ama Almanca'da bu sekiz dokuz çeşitli oynuyor, oluyor. Ama şöyle bir durum var. Değişmeyen tek şey yani ismin artikeli die olacak. Yani yeni oluşan çoğul e, kelimenin ismin e, artikeli die olacak. Bu bizim e, şey olsun. Şimdi şurada die Hose, pantolon. Ben bunu pantolonlar demek istiyorum. Şimdi hemen ne yaptım? Birinci kural, çoğul olan bir kelimenin artikeli die olacak. Hemen der Hosen'le der Hose'yi eledim. Geldi şurada. Die Hosen, die Hoses. Bilgilerimizden kaynaklı, dersten kaynaklı. Keşke bunun bir de Almanca'da kural olsaydı. Yani e, işte eşyalar e, die oluyor veyahut da e, besinler der oluyor, e, işte hayvanlar das oluyor şeklinde olsaydı ama her birinin e, artikeli farklı olduğu için bu şekilde biz e, şey yapamıyoruz. Yani bir kelimenin e, çoğulunu biz e, kelimenin tekilini öğrenirken öğreniyoruz. Evet, hemen der Schuh diyoruz. Ayakkabı. Biz bunu ayakkabılar şeklinde derken hemen şuradan bakıyorum. Der, das, die, der. Yani şunu gözüm kapalı ne yapıyorum? Diyorum ki doğru cevap bu diyorum. Yani diğerlerini araştırmadım bakın. Yani çünkü der Schuh tekil, die Schuhe. Evet, yanına e gelecekmiş. Yani burada hiç bilgim olmasa bile sadece bir bilgiyle ben bunu C şıkkını işaretlerim. Neden? Çünkü tekil olan bir kelime çoğula dönüşürken artikeli die'ye dönüşüyor. Tamam. Evet, geldik der Rock. Şimdi burada da yine aynı şekil iki tane der var, bir tane die var. Hemen e, hatta biraz şey olmasın çünkü bu diğerlerinden farklı olmuş. Bunu büyük D ile yazarsam evet. Şimdi die Rocke mi yoksa die Röcke mi? Evet, ben bunu der Rock, etek, etekler derken derste biz die Röcke diye öğrendik bunu. Yani e, O'nun üzerine Ö geldi. Evet, şu da doğru ama bunun Ö'sü eksik. Artikeli doğru, Ö'sü eksik. Bu die Röcke, bunu bu şekilde işaretliyorum. Gelelim. Mantel. Mantel, bunu söylerken hemen A'nın üzerine umlaut A gelecek ve neye dönüşecek? Ee, hemen bakıyorum die Mantel, die Mantels, die Mantel, der, die Mäntel, der Mantel. Yani burada D, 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 şu B'yi eledim. Eledikten sonra bizim kuralımız Mantel'de artikeli D'ye dönüşecek ve A üzeri umlaut A, yani Mäntel olacak. Bakıyorum der Mantel, die Mantel, Ve die Mäntel. O halde doğru cevabımız biz öğrenirken öğreniyoruz ve diyoruz ki A'nın üzerine die Mäntel gelecek. Der Pullover, bu e, dersimizde de öğrenmiştik. E, yani artikeli değişip kendisi değişmeyen, ek almayan bir isimdi. Buna da diyoruz ki der Pullover direktmen die Pullover olacak. Yani A şıkkı olacak. Bunu da bu şekilde işaretliyorum. Evet. Ne oldu? Die Pullover. Şunlara geçiyorum. Evet, çünkü aynısı kalacaktı. Gelelim D bölümümüze. Yani markieren Sie die türkischen Bedeutungen der Adjektive. Yani aşağıda verilen e, sıfatların Türkçe karşılıklarını istiyoruz. Şimdi biz derste öğrenmiştik. Hemen şuradan sayıp fazla zamanınızı almadan schön, güzeldi. Evet, hemen şuradan güzeli işaretliyorum. Bunun zıttı vardı. Hässlich. Evet, onu da sormuşuz. Hemen buradan geçiyorum. Çirkin, yani hässlich. Şunu da işaretliyorum. Biz Almanca'da sıfatları öğrenirken e, karşılıklı zıt anlamlarında öğrenirsek bizim lehimiz olur. Gelelim langweilig. Langweilig sıkıcı demekti. E, şunlara bakarsak aptal, blöd, havalı, cool, e, orijinal, orijinal şeklindeydi. Hemen buradan da langweilig sıkıcı işaretliyorum. Gelelim bir de başına G gelenler vardı. Kitabımızda da vardı. Geblümt, gestreift, gemustert şeklinde. Buradan da geblümt birazcık çağrışım yapabilir Blume'den. Yani Blume Almanca'da çiçekti. Buradan çiçekli diyoruz. Şöyle geblümt olarak işaretliyoruz. Gestreift yani çizgili. Hemen buradan C bölümünü buluyorum. Diyorum ki çizgili, gestreift. Ve gemustert, buradan da biz bunu gemustert desenli, yani e, yırtmaçlı, çizgili, puantiyeli, biz de buna diyoruz ki gemustert desenli şeklinde işaretliyoruz. Evet gençler, sınavımız bundan ibaret. Bakın işaretledik. Konular, yani sekizinci sınıfın sekizinci ünitenin konuları bunlar. Yani was kann man hier kaufen? E, verblerimiz vardı. Yani e, Fahrrad fahren, Feuer machen, Müll werfen, Fußball spielen, leise sein, e, laut sprechen şeklinde. E, ne vardı? E, die Klamotten vardı. Yani e, elbiseler, giysiler, kıyafetler. E, oradaki Hose, Schuh, Rock, e, Mantel, Pullover. Bunlar e, daha başka orada ne vardı? Die Socken vardı. Die Handschuhe vardı örneğin. Onlar hepsi bizim e, konularımızın içindeydi. Bir de e, bunların e, önüne gelebilecek işte atıyorum e, schön yani güzel kazak ya da langweilig bir durum belirtiyordu. Yani kıyafetin sıkıcı olduğunu ve o çirkin olduğunu ve o çiçekli bir elbise olduğunu, çizgili bir elbise olduğunu, desenli bir elbise olduğunu bize belirtiyordu. Ben de sizlerden hep şunu bekleyeceğim çocuklar. Yani iyi adam e, sınavımız oldu. Bu verdiğiniz konulara çalıştık ve doksan, doksan beş, yüz aldık. Ne olur bakın kitabımızda çok az bir bölümden e, muafsınız. Yani oradan sorumlusunuz. Ondan dolayı şöyle bir yarım saat çalışın. Bir de benim bu verdiğim videoya çalışın. E, doksan, yüz alın şu notları da. Yani başınızda yeterince matematik, fizik, kimya, biyoloji, edebiyat, işte İngilizce varken bir de okullarınızda Almancayla uğraşmayın. Ee, iyi adamdan sevgiler deyin. Sizi çok seviyorum. İnşallah diğer dönem e, canımız sağ olursa e, yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında başka sınavlarda görüşmek üzere diyorum. E, hoşça kalın, iyi kalın, iyi olun.